Kıtır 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 yesinler bebekler. Hı? Hı. Bebekler kıtır kıtır yesinler. Bebekler gelsin hadi bakalım. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin hadi bakalım. Hı. Yesinler. Yesinler bebekler. Oğlum koş. Koş oğlum. Heh. Hadi bakalım. Sarışınım. Oy benim tatlı sarışınım. Kıtır kıtır yesinler. Gel oğlum. Gel. Gel bakalım gel. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin. Gel bebeğim. Gel. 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 Gel sarışınım gel. Gel kara kızım. Oo, gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Al bebeğim al burada ye sen de. Hah, tamam sen de burada ye. Hah, hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Bekle kızım. Oy beklesin bebekler. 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 Tamam bebeğim tamam abla geldi. Hah.